Ve herkese merhaba. Medcezir'in yeni bir bölümünden yeni bir itemle size başlangıç sunmak istiyorum. Şöyle gümüş bilezik artı 9 aldım. 20 şeytan, 10 şimşek, 20 hayvan. Çok çok ucuza geldi. Ortalamayı 250'ye mi aldım? Ve ederi 6 won civarında. Güzel bir bölüm olacak. Evet, geçelim. Hoş geldiniz. İlk öncelikle başlayacağımız şey, 2 adet efsunumuz vardı. Çarktan çıkarmıştık. Buna bir efsun getirelim. Sonra ilerleyen zaman iyi bir şey gelmese devam edeceğiz. Evet, şöyle şeytanlı, zehirli bir şeyler gelse mükemmel olur. Atıyorum. Şöyle sağlı sollu vuracağım. Bir yukarıdan bir aşağıdan. Hadi. Bakalım. Hadi be. 20 ork yaramaz. Evet, şöyle yer değiştirelim. Evet, şöyle bir okşanmayı istiyor. Hadi oğlum. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Full oran gelse süper olurmuş. Ama neyse. Bu sefer farklı bir şekilde karşınıza geliyoruz. Level'ımız 61 ve şu an at görevini yapıyoruz. Birkaç değişiklik oldu. Videolara giremedik tabii. En son efsun attık. Tabii birkaç tane daha attık, sonra itemlerimizi değiştirmiş bulunduk. Özellikle abanoz göbeğe bir adet efsun attım. Şöyle bir efsun. Gayet iyi bir efsun geldi. Uzun süre götürecek. Sadece bir artısı eksik ama yani idare eder. Son iki tane kaldı. Evet, işte birkaç M paramız oldu. Pazar çarımızda da bir 30 M kadar paramız var. Burada da 23 M'imiz var. Yani birazcık paramız var. Bununla bir kalkan ya da zırh almayı düşünüyoruz. Evet, ayrıyeten de tabii şöyle bir korku maskesi efsunladık. Tabii biraz zorladı ama yani bir korku olmasına rağmen. Tabii şaheser kutsama kürelerimiz geçmiyor. Yani mükemmel. Evet, bitti. Hemen gidelim. Hemen videoyu kapatmadan size ilk denememde olacak mı olmayacak mı göstermek istiyorum.
Şuradan bir adet mor pot basalım. Daha. Evet, hazır buradayken de bir adet unutkanlığımız vardı. Şöyle yaş ninemizden bir bakalım. Falcı olduğunu duydum. Kaderimi söyle. Biraz şanslıyız. Zaten ne zaman şanslı olduk. Hemen deneyelim. Bizi üzme. Bizi üzme. Hava tek seferde oldu ama öfke ve kılıç çevirme tabii ki olmadı. Hadi. Evet yani. Normalde bekliyorduk. Bir dahakine artık. Şimdi burada Farm Canavarı adında 12 level'a kastığım bir çarım var. Bunun için birinci köyde metin parçalayacağız yani. Bakalım neler olacak. Bir sayfalık böyle metin keseceğim. BK doldurabileceğim şekilde. Sonuç ne olacak? Kar mı olacak mı? Zarar mı olacak? Güzel bir vakit geçeceğine inanıyorum. Evet, başlayalım. Evet, bir adet 25'lik siyah metinden devam ediyoruz. Biraz zorluyor bu ama idare edecek tabii ki. Nereden baksak sonuna da geldik sayılır. Çok zorlayıcı oldu ama hep beraber sizinle bakacağız zaten. Güzel BK'lar var mı yok mu? Sevindiriyor mu? Sevindirmiyor mu? İşe yarar mı yaramaz mı? Farm. Bakacağız. Evet arkadaşlar, bu metinin de içinden geçiyoruz. Bakalım ne verecek bize. Şu taşları hep artı sıfır vermekten bıkmadım mı yani? Evet, bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıkıcı geçen son metinimizle parçalıyoruz. Ortalama 3 saat kadar süren bir metin farmımız sayesinde arkadaş zehirledi. Teşekkür ederim yani hileli vatandaş. Neyse biz bakmaya geçelim. Ortalama 3 saatlik bir farmda. Bakalım neler hasılatımız nedir. Evet. Şimdi bakıyoruz neler çıkmış bize. 3 saatlik metin hasılatımız nedir bakalım.
O güçlü beden iyidir. Bize hava BK yeterli olacak ama herhalde zarar ettirecek gibi. Hop, değilmiş. Çok kötü gidiyor. Çok kötü. Bir tane kılıç çevirme idare eder. Öfke iyidir. Bıçak çevirme, suikast. Evet. Evet. Yani anlayacağınız o ki zarar. Zarar ettik sayılır ama idare eder. Yani bunlar da satılır ama çok fazla para etmese de yeterli olacaktır. Yani anlayacağınız zaman kaybı ama ara ara biz yine bunu yapacağız. Hem vakit geçirmek için iyidir, ideal yani. Hem de challenge'ımız olur yani. Daha iyilerin için görüşeceğiz. Evet, Happy Hour geldi bugün. Ben de hemen küçük bir bakiye ile Happy Hour'dan 500 app almak istedim. Artılarıyla 661 app'imiz oldu. Buradan da tabii nakite çevirmemiz için envanter genişletme ilk tercihim oluyor. Yani şöyle birkaç tane alacağım. 5. Yani nakit sıkıntım olduğu için birkaç parça item alacağım için çok çok iyi geliyor. İlerleyen zaman tabii ki kendi envanterimizi de genişleteceğiz sizlerle beraber. Ve şunu da söylemek isterim. Ek olarak kendimize bir zırh aldım. Ucuza buldum yani. İdareten şu anlık sürgüne götürecek bir item yani sürgüne kadar idare eder yani. Ve bir tane de şurada bir item buldum. Cennet gözü bilezik artı 7 gayet iyi bence. Yani çok araştırıyorum, pazarlara bakıyorum ama en ideal ve ucuzu bu. 2 won ucuza koymuş arkadaş. 10 şimşek 1000 EP, 10 şeytan ve 10 delici gayet iyi. Artı 7 olması zaten daha da iyi oluyor. İşte bakalım bunu almaya çalışacağız. Envanterlerimizi satalım. Zaten ortalama pazar çarımda da 25-30 M paramız var. 82 M de burada var. Yani ortalama bir wonumuz var. Bakalım neler yapacağız. Hazır kayda girmişken hiç durmadan şu ork dişimizi de verelim. Bakalım kabul edecek mi? Kaç tane kalmış? Ha, kabul etmedi. Bakalım kaç tane vermişiz.
Biyoloğun görevi 8 tane, 2 tane kalmış. Gayet iyi, güzel. Şu itemlerimi ufak tefek toparladıktan sonra tabii ki skilllerimize yoğunlaşacağız. Yani gözlem bantları da çok pahalı burada nedense. Çok abartı fiyat, 7-8-10 emleri buluyor yani. Bakalım, halledeceğiz hepsini. Şu yarım kalan korku maskemizi de 5'e sunlayamadık tabii ki. Yarım kaldı. Video dışında da attım kutsam ama biliyorsunuz ki çok çok zor. Bir tane daha var. Aldım. Bunu da denemek istiyorum uğurlu yerimde. Olursa çok çok iyi olur. Bir dörtlü paket Efsun alırız değişim. Hadi bizi sevindir. Evet. Tabii ki her zaman. Her zamanki gibi. Olmadı. Hazır bir tane daha alalım hemen. Başka da denemeyeceğim. Gerçekten çok yordu yani. Aşırı derece yoruyor arkadaşlar. Bunu da app'imi bağlamak istemiyorum. Zaten kısıtlı app alıyoruz. Hemen şuradan deneyelim. Artık geç yani lütfen. Yok arkadaşlar, daha da denemeyeceğim yani. Çok app harcadım. Video dışı da çok app harcadım. Yeterli. Satarım ya da 5 efsunlusunu alırım. Daha iyi olur yani. Hazır app'imiz varken nakite çevirebilmemiz için birkaç tane daha envanter genişletme aldım. Gerçekten bunlar şu an çok iyi para yapıyor yani. Hem ucuz hem de gayet iyi para yapıyor. Bunları değerlendirmek daha iyi olacak yani. Nakite çevirmek daha iyi. Bileziği vesaire alabilmemiz için nakite ihtiyacım var. En iyi yol da bu. Zaten bu kadar itemi envanter genişletmeyi satarak yaptım. Diğer ayakkabıyla kolyem diğer çarımda kaldı. Metin kestiğim çarımda kaldı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, pazarımı hazırladım. 6.5M'den envanter genişletmeyi koydum. 80M'den korku maskesini ve birkaç tane de işte satılacak HP'li eski zırhım, düşürdüğüm itemler vesaire yani artı 6. Bakalım birazcık para yapalım. Bileziğimize inşallah alabiliriz yani. Piyasada gayet ucuz buldum. Çabuk satılırsa hemen almayı düşünüyorum. Zaten o da şurada bir yerde olması lazım. Satışımız çok hızlı olursa çok sevinirim çünkü bileziği istiyorum. Zaten kaskımız ve kalkanımız kalıyor. Başka bir eksiğimiz kalmıyor şu anlık. İnşallah çar kasma Parayla çar kasmaya, won veyahut da M karşılığı çar kasmayı düşünüyorum. Biraz farm yapmayı düşünüyorum. Sonra da tabii 75'e kasıp ilerleyen zaman için tabii bunlar 75'e kasıp sürgünlük mama kasma gibi bir düşüncem var. Tabii ejder vesaire onlar da olacaktır. Hadi bakalım pazarımızı kuralım buraya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone ve like'larınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı da atarsanız çok memnun oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.